You know Türkiye?
So beautiful, ma'am.
Thank you. Filipinler'de benim için değişik bir deneyim olacak.
Tam elindeki bir dolar.
Arabalar. Hello.
Turkey, wow.
Yes.
Diyorlar ki Turkey, diyorum ki Türkiye.
Ne oldu? Herkese merhaba Filipinler'den sevgiler, saygılar. Umarım keyifler yerindedir. Yeni bölüme hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir maceraya başlıyoruz. Ben Filipinlere ilk kez geldim. Çok heyecanlıyım o yüzden. Filipinler 7000'den fazla ada ve adacıktan oluşan bir yer. O yüzden gözünüzün önüne daha çok turistik olan adaların görüntüsü gelmiş olabilir ama şu anda ülkenin başkenti Manila'dayız. Burada adalardan bambaşka bir hayat var. Şehrin en önemli noktalarından bir tanesi olan bir parktayız. Ülke ülke geze geze şunu çok net anlıyoruz. Eğer şehrin ortasında kocaman bir bayrağın açıldığı bir park varsa o park genellikle Bağımsızlık Parkı'dır. Karşımızda da Jose Rizal'ın anıtı var. Kendisi Filipinler için önemli isimlerden bir tanesi. Ulusal kahraman diyebiliriz. Çok fazla turist görmüyoruz. Çünkü şehir gerçekten çok büyük ve ulaşım da kolay değil. Sürekli taksi falan kullanmanız gerekiyor. En azından burada Grab çalışıyormuş. Biz şimdi bu meydana gelirken Grab'la geldik. Şehirde trafik o kadar fazla ki şeyi söylemek istiyorum. Biz burada havalimanına sabah 5 gibi vardık. 5'te bile şu trafiğin 2 katı falan vardı. Hava çok sıcak olduğu için gün burada çok erken başlıyor. 5 gibi hayata başlıyorlar. 6 gibi de hava kararıyor. Turistler yok dedim, her yer turist kaynıyor. <laughs> Parka gelince yine bir huzur doldum. Kısaca şundan da bahsedeyim. Filipinler vize istemiyor ama öncesinde biz Kuala Lumpur'dan buraya geldiğimizde bir form doldurduk. Online bir form. Kapıda da doldurabilirsiniz aslında ama bayağı zamanınızı alıyor. Eğer uçuşunuzu ona göre ayarladıysanız bence kesinlikle önden o formu doldurun. Çim bahçesi varmış burada. Berko sosyalleşiyor yine. <laughs> Ay ay ay. Allah'tan bu ağaçlar var. Rabbim, ağaçlar olmasa biz ne yapacağız? Parkın girişinde böyle hello, satış yerleri var. Su, cips. Hello.
Water, mom.
Biraz yemekte zorlanıyorum aslında ben burada. Yemek bulmakta. Nasıl olacak bilmiyorum, artık idare edeceğiz. Malezya'da yine daha yemek bulmak kolaydı. Ablam çok iyi sistem bulmuşsun gerçekten. O kadar sıcak ki şu anda. Eridim. Hello.
Kapıdaki güvenlik de bana diyor ki sen Filipinli misin? Belki hani gözlerden andırıyorum ama şey kısmı var. Şimdi şapka falan şöyle takınca yarı Filipinli oluyorum. Asya'da gezince çekik gözlerle nereye gitsem oralı oluyorum zaten.
Turkey. Yes. Yeah, right.
Turkey?
Yeah, right. Yeah, we are from Türkiye.
Yeah. <laughs>
Thank you.
Thank you. Şehir çok kalabalık. Trafik çok var. Ülkede de para birimi olarak Filipin pesosu kullanılıyor.
Burada bu dayılarla tanıştım biraz.
Hello. Hello. <laughs> Burada bak masajcılar var.
Tay masajı, işte rahatlama vesaire. Masaj yapıyor.
Abi ne zaman sorsa birazdan birazdan diyor da. Hello. Hello.
Welcome.
Thank you. Hello. Buranın masajı mı ünlü acaba? Hiçbir fikrim yok. Ama <laughs> masaj yaptırmak isteyen burada deneyimleyebilir yani.
Dama. Dama.
Checkers in English. Checkers game.
Checkers game.
What country?
Yes.
Ah, Turkey. Ah, good country.
Türkiye, Türkiye.
<laughs>
Şişelerin kapaklarıyla oynuyorlar. Salamat po deniyormuş. Teşekkür ederim. Hello. Ya şeyi de bilemiyorum. Bazen kamerayı seviyorlar, bazen sevmiyorlar. Berko, nasılsın? Nasıl başladı Filipinler?
İyiyim, sen nasılsın? Çok sıcak. Ama insanlar güler yüzlü ya. Buraya çok gergin bir başkent falan diyorlardı da alakası yok.
Berko'ya selam verdikleri zaman direkt bayrağını gösteriyor.
Diyorlar ki Turkey, diyorum ki Türkiye. <laughs> Videolara like atmayı unutmayın lütfen.
Öncelikle kanala abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. <laughs> Filipinler'de benim için değişik bir deneyim olacak. Tuktuklar burada da çok kullanılıyor. Tuktukların haricinde bir tane böyle ona benzer bir motorlu bir araç var. Gösterebilecek miyim bilmiyorum. Zaten Filipinler'de bol bol karşımıza çıkar da ben onu daha önce hiç görmemiştim. Yoksa tuktuk deneyimimiz çok. Ben kullansam şöyle bir şey kullanmak isterdim herhalde. <laughs> İşte bu Jeepney diye geçiyor bu araçlar.
Şehir içi ulaşımda çok fazla kullanılıyor. Hemen solumuzda bir golf sahası var. Ülkede aslında ekonomik gelir dağılımı anlamında çok büyük bir fark var. Yani bir tarafta burada gördüğünüz gibi golf sahaları, lüks, modernlik, zenginlik. Diğer tarafta sokakta yaşayan insanlar. Şehirde diğer görülecek noktalardan bir tanesi de bir kilise. Şimdi o kiliseye yürüyoruz. Her adım başı bir yerde güvenlik görevlisi var. Thank you. Her yerde. Yani bir AVM'nin orada bile her yerde güvenlikler var. Silahları, göz yaşartıcı spreyleri hepsi hazır ve nazır. Bilmiyorum, ben bir tedirgin geziyorum bu şehirde. Normalde bu kadar tedirgin olmazdım ama bu bölgede de daha çok İspanyol mimarisi hakim. No. Thank you.
I give you discount. I give you only 350 together.
Yeah, but it's okay. Thank you.
And I will show you all of this. I'm your tour guide, driver, photographer, and every places, ma'am, I will explain to you what is the history.
No, no. Thank you. Thank you. Thank you. Tuk tukla gezer misiniz diyorlar işte, gezdirip rehberlik gibi. Şu araçlarla tur yapıyorlar herhalde. Şu şeyler çok ilginç değil mi ya? Böyle bayağı eski günleri hatırlattı bana. Ama motorlu halleri de var. Ülkenin ana dili Filipince, Tagalog yani. Ve İngilizce de konuşuluyor. Ama özellikle yaşlılar İspanyolca ve Japonca biliyorlarmış bu sömürü dönemlerinden dolayı. Allah. Ha, kiliseye daha gidiyormuşuz. Asıl İspanyol mimarisini görebileceğimiz yer bence ileride. Hello. Vallahi burada güvenlikçiler her yerde ya. Her yerde güvenlik. In this city everywhere you can see security.
Yes, ma'am.
You are security or you're police?
Yes, security.
Security. Polis görmedim ama hep güvenlik var burada. Güvenliklerin üzerinde de yine işte böyle silah falan hepsinde var.
Can I ask you, ma'am? What the language do you use?
Turkish.
Turkish?
I'm from Turkey.
You're from Turkey?
Do you know Turkey?
You're so beautiful, ma'am.
Thank you. <laughs> Nice to meet you.
Hi, sir.
Hi, how are you? 15 pesoymuş galiba suda. Artık kiliseye yaklaştık. Bu bulunduğumuz alan İspanyol kolonisi olduğu dönemden kalan bir bölüm. Şuradaki evlere bakarsak bunlar daha böyle İspanyol mimarisine benziyor. Hello.
Şeyma gel gel gel.
Ne oldu?
Tek YouTube.
Okay. Hiçbir fikrim yok. Niye koştuk? Niye fotoğraf çekindik? Bence Manila'nın en güzel kısmı şurası olabilir. Thank you. San Agustin Kilisesi. UNESCO Dünya Mirası listesindeymiş. Aynı zamanda dünyanın en kalabalık Katolik nüfusuna sahipmiş Filipinler. Nüfusun %80'inden fazlası Katolikmiş. Sağ tarafında da müzesi var kilisenin.
4 dolar girişi var.
Şu kısımda da kafeler var. Böyle kuş sesi falan çıkartıyor. Bize çok yok muydu? Bizde de bir ara çok satılıyordu bunlardan. Ah yavrum benim ya. Ne kadar küçük bir at bu. Boyu da kısa. Şehirde zaten 3-4 tane böyle nokta var gezilebilecek. Aslında çarşı pazarda gezebilirsiniz. Ama işte biraz daha iyi bilmek lazım ya. İyi araştırıp gitmek lazım. Bir sonraki noktamıza da geldik. Burası Manila Katedrali. Thank you. Ah, hello, what is this?
Coconut.
Coconut. Hindistan cevizi varmış içerisinde. Hindistan cevizi suyu.
Şekerli mi çok?
Bilmiyorum ki.
With sugar.
With sugar. Ah, okay.
Şekerliymiş.
Because Filipino love sweet.
Aa, okay.
Really? <laughs> Filipinliler şekeri çok seviyorlar.
Filipino more in diabetes. Diabetes.
Şekeri çok sevdikleri için de coconut suyunun içerisine bile ekstra şeker koymuş abimiz.
Şeker olmazsa olmaz diyorlar.
15 pesoya şöyle satıyor.
Hello.
Ice cream.
How much for one?
Cone, 40 pesos.
40 pesos. İstiyor musun?
40 pesoymuş külahı. Şu ekmeklerin içerisine mi koyuyorlar dondurmaları?
Evet.
Okay, can I have one corn?
Mix. Mango cheese and avocado.
Şeyma'ya
Okay, mix. Thank you.
afiyet olsun.
Thank you. Burada Filipin pesosu kullanılıyor. Şu an elimde 50 Filipin pesosu var.
Tam elindeki 1 dolar. 60.
Tam 1 dolar mı?
57.
Ya 1 dolardan hesaplarız işte. Bu sefer artık dolar söyleyeceğim. Bozukları ne diyorlar acaba burada? Genellikle ben hep bozukların isimlerini bilemiyorum.
Penny.
Fort Santiago'ya geldik. Burası ücretliymiş girişi. Kişi başı 75 peso. Yani iki kişi 1,5 dolar falan yapıyor. Çok bir şey değil. Burada şey bana çok ilginç geldi. Dün dönüştürücü aldık. Prizler farklı. Onu da gösteririm ayrıca. Dönüştürücü alırken mesela diyelim ki fişi alıyorsunuz ya. İşte sonra biri daha onu imzalayıp veriyor. Mesela burada da bilet aldık. Daha sonra arkadaki taraftaki kişi tekrar onu kontrol edip tekrar damga basıyor. Her şey iki, çift. <laughs> Çift ilerliyor burada. O zamanki işte liman bölgesini şimdi turistik bir yer yapmışlar.
Guess.
Oh, yes, tourism.
This is our flag.
This is my flag.
Turkey. Turkey. Turkey, wow!
Yes. <laughs> Salamat. Salamat. O zamanlar bu bölgeler işte savunma yerleri oluyormuş genellikle. Nehre bağlanıyormuş burası. Koloni sistemi nasıl bir şey yapmışlar zamanında ya. Her ülkede mutlaka böyle şeyde, Malezya'da da mesela Malakka tarafında vardı. Orada da İspanyollar, yo orada galiba Portekizliler vardı sanırım. Hele Portekizlerden hiç beklemem. Tamam, denizcilik falan sizin ülkeniz için, daha o taraflar için şey olabilir ama ne bileyim. Şu anki durumla düşünüyorum tabii de. Ay şu giriş yerine baksana. Allah. Anam anam anam. Ay. Ay bir tuhaf oldum. Ay. Of. Bir yerlerde bir şey oluyor ama acayip siren sesi var. Geçmedi. Ne kadar çok araç geçiyor. Bitmedi yani siren sesi. Burada da hediyelik eşyalar falan varmış. Ay şunlar çok güzelmiş anahtarlıklar. 200 pesoymuş. El yapımı herhalde. Aa bak bu saatler güzelmiş. 650 peso.
Welcome to the our shop.
Aa no picture demiş.
Abla ne alırsın?
<laughs>
Give me 35.
Aa bunlar güzelmiş ama.
Al istediğini buradan.
Ne kadarmış bunlar?
Bak magnetler falan var.
35.
Baksana magnete.
Dönüş yoluna geçiyoruz. Bizim pilimiz bitti. Grab'dan taksi çağırdık. Birazdan gelecek.
Galiba şehrin en güzel kısmı burası. Manila'yı ziyaret edecek olsam Eskişehir bölgesine gelirim. Görür giderim.
Genellikle öyle yapıyor turistler zaten.
Evet.
Manila'da kimse durmuyor. Bir gün geliyor uzun uçuştan dolayı. Bir gün Manila'yı geziyorlar, sonra adalara gidiyorlar.
Taksimiz geldi. 12 kilometre uzaklıktaymış gideceğimiz yer.
Buyurun Şeyma Hanım.
Teşekkürler. Hello. 50 dakika sürecek 12 kilometrelik yol. Grab'dan ödüyorsunuz zaten. Nakit değil değil mi? Direkt şeyden ödüyorsunuz. Kredi kartıyla Grab'dan ödeme yapabiliyorsunuz. Yani yaklaşık 300 lira, hadi çevirdim evirdi diyelim. Sonuçta kredi kartı. Gayet iyi 50 dakikalık 12 kilometrelik yola. Herkese ikinci günden günaydın. Burada gün çok erken bittiği için dün <laughs> video kapanışını yapamamıştım. Bugünden devam edelim. Ayrıca da biraz yoruldum. Kahvaltı için AVM'ye gideceğiz. İşte burada kokonatlar varmış. Allah.
Mükemmel.
Morning, ma'am.
Good morning. Hello. How much one coconut?
50, ma'am.
50.
50 coconut.
50 pesoymuş tanesi.
Yo. Beautiful.
Maybe later. <laughs> Ah, thank you.
Beautiful girl.
<laughs> AVM'ye yürüyeceğiz şimdi buradan.
Dünyadaki en çok AVM olan ülkelerden biri. Asya'daki en büyük AVM'lerden biri de buradaymış.
Tam onu diyecektim.
Hava çok sıcak çünkü.
Hava çok sıcak olduğu için bence AVM olmazsa olmaz ya. Elektrik tellerine baksanıza. Bana şeyi hatırlattı ya. İlk başta böyle ilk günler falan biraz böyle tedirgin olmuştum bilmediğim için ama Haydarabad şemsini anımsattı ya. Havaray da var. Ya bu havarayı gerçekten en kötü ben yaptıracağım İstanbul'a. Lazım lazım. Şuralara dikkat edelim de kendimi bir an aşağıda bulmayayım. Ben artık karıştırıyorum. Kim bekçi, kim trafik polisi, kim polis. Ama galiba polis o kadar yok ya. Geneli güvenlikçiymiş. Şunu da göstermek istiyorum. Burada şeye dikkatimi çok çekti. Ay yine kaydı. Burgercılarda bile bak demir parmaklıklar var genellikle. Bakkalların önünde falan da çok fazla var. Ya mesela burgercının önünde neden var? Hello, good morning.
Maalesef bu bölgede yol kenarlarında evsizleri de çok fazla görebiliyoruz. Zaten dün de anlatırken bahsetmiştim. Lüks hayatla, yani lüks hayat bir tarafta, zenginlik bir tarafta ama bir tarafta da ekonomik şartlara yetinemeyen, geçinemeyen, sokakta yaşayan insanlar.
Çok derin bir çizgi var. Ya varsın ya yok.
Öyle gerçekten maalesef.
Bak mesela aile boyu evsiz yaşıyorlar solda.
Evet.
Şemsiyelerin altında. Çok acı bir durum. Benim biraz rahatsızlığım var. Eczaneye gideceğiz.
Ha. Buradan gidelim. Heh. Bu cipniler var ya. Cipnilerin de durağı şurada bir yerdeydi. Burası olması lazım. Thank you. Ama çok iyi değil mi ya arabalar? Hop. <laughs> Korktum ha. Şunlarla yolculuk yapalım bir gün. Allah'ım hepsi çok güzeller. Şehir içinde genellikle çok fazla kullanılıyor bu araçlar. Büyük ihtimalle fiyatları çok uygundur. Ay ne bileyim bizim dolmuşlardan daha güzel bence. <laughs> Amerikan ordusundan kalan araçlardı değil mi onlar?
Evet. İkinci Dünya Savaşı'nda.
Gittik. Sana da geçmiş olsun bu arada.
Sağ olasın. Mide problemlerim var ya.
Şurası da gençlerin akşam takıldığı mekanlardan. Yanda bir sürü. Hello. Sorry? Ah, okay. I get it.
Need to permit for what?
It's okay, no problem.
It's okay, no problem. Thank you. Have a good time.
Video çekmek yasak dedi orada.
Gençler takılıyor ya büyük ihtimalle.
Şu an kimse yok ki ama mekanlar kapalı zaten. Ama diyor bence şey, benden izin almadan falan dedi.
Bir şey diyeceğim. Burası normal kafelerin olduğu sokak. Burayı bile iki güvenlik koruyor.
Evet.
Emin ol içeride de 2-3 tane vardır. Enteresan.
Aslında şey böyle, benden izin almadan falan dedi. Burada bence güvenlikçilere çok büyük yetkiler verilmiş tahminimce.
Olabilir. Bundan çok güvenlik var. Güvenlikler artık benim için insan değil. Koruyucu bir şey. Hero. <laughs>
<laughs> Binanın yüksekliğine bak. Galiba burada ya. Elektrikli otobüsler de vardı. Aynen.
Ama burada bence bir herhalde trafikte ulaşması çok uzun sürüyor olabilir. Bunlar böyle hani otobüs şoförleri kurallara uyup giderler de minibüsler daha böyle sağdan soldan hızlı gider ya. Belki bunlar biraz daha öyledir. Bu kaldığımız tarafta hep rezidanslar var baksana. AVM'nin önünden shuttle'lar falan kalkıyor. Baksanıza ne kadar büyük. Şuradan başlıyor köşeye kadar hep AVM. Yemekten sonra görüşürüz. Grab'dan taksimiz geldi. Hello. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Gerçekten çok ilginç olacak bir sonraki video. Eğer beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.